Evet arkadaşlar, sizlere Aybelle'yi tanıttım. Bilin bakalım neredeyim? İzmir'deyim. Şimdi videomu kapatıyorum. Allah nasip ederse İzmir'den, Seferihisar'dan da çok güzel bir vlog hazırlayacağım. Takip almayı, abone olmayı unutmayın. Tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Burası da bizim odamız. Artık detaylı bir şekilde diğer videoda çekerim. Ege'nin havası çok güzel. İzmirli takipçilerime de sevgiler, selamlar. Burası da balkonumuz. Şöyle balkonumuzu da çekeyim. Ege manzaralı. Burada dört gün bizi bekliyor. Hadi bakalım. Hayırlı sabahlar. Bugün sizlere hem oteli gezdireceğim hem de otelin e, muhafazakar villalarını. Şimdi golf aracımızla gidiyoruz. Hadi bakalım.
Tamam, tamam canım, tamam. Arkaya doğru bakalım.
Şimdi villanın içini geziyoruz. Hazır mısınız? Hazır mısınız kızlar? Şöyle hemen girdiğimizde burada lavabosu, banyosu girişte. Aynı Arap evlerine benzememiş mi? Direkt ben size Arabistan'da böyle Arap evleri çekiyorum ya. Burada bir salon. Şöyle hemen göstereyim. Çok güzel bir salon var burada. Ve havuza açılıyor bu salon. Şöyle diğer kızlar da çekim yapıyor. Burası yatak odası.
Şöyle göstereyim, serin serin. Bütün klimaları da açmışlar. Şurada giyinme odası var. Hemen göstereyim. Ay çok güzel. Dev bir ayna var. Ne kadar güzel yapmışlar. Bakayım. Kayboldum bu arada villanın içinde. Burada da yine banyo var kocaman. Şöyle ışığı açayım. Ay bayıldım, gerçekten çok güzel. Dizaynı falan harika. Burada çocuk odası. Her yere ayna koymuşlar. Tam bizim istediğimiz gibi. Burada çocuk odası var. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Yine burası da bahçeye açılıyor. Harika dizayn edilmiş. Bakın havuza açılıyor burası da. Hemen yukarı çıkıyoruz. Gelin bakalım. Yukarıda neler var? Evet. Bu villalardan otuz tane var arkadaşlar. Burada Royal Teos'ta dilediğinizi kiralayabiliyorsunuz. Yine aynalar bizi karşıladı. Burada da ben de sizle birlikte geziyorum bu arada. Burada da tekrardan bir oda var. Bu şekilde. Çok güzel. Demek ki orası misafir odasıydı aşağıdaki. Burası yatak odası. Şu giyinme bölümü harika değil mi? Hemen bu sefer bu arada kızlar da çekim yapıyor. Wow, çok güzel. Tamam, şimdi tam Arap evlerine benzedi. İki lavabolu. Burada yine banyosu, tuvaleti var. Çok şık değil mi? Gerçekten çok güzel. Her detay düşünülmüş. Tam bir villa. Çok şık. Özellikle şuranın havuza açılması falan harika. Burada böyle kahve makineniz, kettle'ınız sizinle birlikte. Şöyle göstereyim. Burası da havuza açılıyor. Eşim izle bu videoyu. Gerçi bütün videolarımı izliyor ve yorum yapıyor. Bakalım bu videoyu beğenecek misin, yorum yapacak mısın? Bekliyorum. Ay benim yakışıklılarım nerede? Arkadaşlar burası otelin karma alanı. Ee, buraya hanımlar tesettüre uygun bir şekilde girebiliyorlar. Elbise vesaire, kapalı tesettür mayoyla. Burada masaj odaları, sauna var, tuz odaları var. Çamur şelalesi var. Burada da şöyle göstereyim. Fizik tedavi yeri var. Bir de benim masaj yaptırdığım yer var. Çekeceğim için size detaylı göstermek istedim. Şimdi burada e, bakın bu şekilde zaten. Bunlarla girmek yasak. Eğer o şekilde girmek istiyorsanız diğer hanımlar bölümüne geçebiliyorsunuz. Burada masa tenisi var. Bu arada çok sıcak. Gözlüğümü aldım mı? Heh, almışım. Dün bir canlı yayın açtım. Mücellacığım neredesin? Neredesin? Neredesin?
Evet arkadaşlar, bugün otelde son günümüz. Size şöyle çekmek istedim. Her şey kuralına göre İslami bir otel. Burada akşam altıya kadar kafe açık. İstediğinizi yiyip içebiliyorsunuz. Hemen şuradan çocukların balonlarını alıp odaya çıkacağım. Çünkü akşam yemeği için hazırlanacağız. Çok güzel dört gün geçirdik burada. Her şey çok güzeldi. D J Mini Disco Time. Su o kadar berrak ki yüzerken ayaklarınızı görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Burası da karma bölüm. Herkes kapalı girmek zorunda. Mayo ile girmek yasak. Böyle haşamalarımızla giriyoruz. Çok güzel oluyor. İslami otelin bu yönü çok iyi. İstemediğiniz manzaralar görmüş olmuyorsunuz. Bu şekilde tertemiz su. Çocuklar da bu sene doydular.
Geçerliliği olan bir testmiş.
Tüm kullanıcılara ücretsiz olarak sunulan psikoloji testleri, rahatlatıcı sesler ve bilgilendirici blog içerikleriyle terapi deneyiminizi zenginleştirirken kendinizi daha iyi keşfedebilirsiniz.
Evet, Türkiye'den gol. Türkiye'den gitmeden bravo. Etzade'ye geldik. Uçağa bakın, çok yakın. Çok. Evet, şimdi Etzade'deyiz. Bakar mısınız? Bahçe falan var. Ay çok güzel. Domatesler falan var. Bayıldım buraya. Böyle kuş sesleri. Bak burada salatalık var, fasulye var. Çok güzel bostan yapmışlar. Ezan okunuyor. Hadi bakalım kim gol atacak? Hadi bakalım. Gol!
Sıcak sıcak sürekli yapacağız.
Teşekkür ederiz.
Şifa olsun inşallah kardeşime.
Arabistan'a dönmeden Fikret Usta'ya geldik.
Hoppa.
Oo. Özel ağırlanıyoruz şu anda.
Şifa olsun inşallah.
Oo, dağ kekiği, doğal tuz, kaya tuzu.
Bu etlerin sultanı bonfileden yapıyoruz.
Ya.
Bu şifadır. İçinde sarımsak var, soğan var, dağ kekiği var. İnşallah size de şifa olacak.
Teşekkürler, Allah razı olsun. Kendi tesisleri olduğu için etleri de kendileri yapıyorlar.
Evet evet hepsi.
O yüzden hepsi e, helal kesim. Aklınızda bulunsun. İstanbul'a geldiğinizde muhakkak uğrayın. Not alın. YouTube ailemi de bekliyoruz.
Oh.
Bana fotoğraf atın. Fikret Usta'yla fotoğraf çekinin.
İnşallah. Limon alalım.